İyi ki doğdun güzel.
Bitti.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun güzel.
Aplodisman. Pastayı baba, pastayı göster.
<laughs> Dur, dur böyle bir çekelim. Hadi seni de görelim.
Annenin fotoğrafı Benim de var.
İyi ki doğdun güzel, iyi ki hayatımıza girdin.
Teşekkür ederim.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çok benim annemle.
Ah.
Tamam.
Çıkartayım baba.
He çıkar artık. O ne çabuk bitti Muhammed.
Ya iyi, elim yanıyor.
Çok güzel oldu vallahi. Hayatımda ilk defa bir bir şey kutladım.
Sima ilk defa değil.
İlk defa annene kutlama yaptım. Hadi güzel al. Sen kendi elinle kes.
Ben de hayatımda ilk kez gördüğüm için.
Vallahi ben de ilk kez. Bu mutluluk gözyaşı olsun güzel. Hele bunu bile tut Muhammed. Bunu indireyim aşağıya. Anne
Dur ama o şey eğilmiyor ha üstündeki.
Yok yok dur onu
Yeyiliyor.
Fotoğrafı.
kaldıralım. O fotokopi kaldıralım.
Gerçekten fotokopi midir acaba bakayım?
He he. <clears throat>
Ha, eğiliyor.
O yeğilen pastadır baba.
Ya yok yok.
Su mu eğiliyor?
Ya yok.
O ye- yeyiliyor patas.
Kağıttır diyorum ya. Yiyiliyor. Kağıdı mı yiyeceksiniz?
Ben söyleyeyim o patasyuktur.
<laughs>
Patasyuktur.
Faturası
Hele bir dur deneyeyim, izleyeyim.
Hadi kaldır onu kaldır. Ya yenilmiyor diyorum ya. Kağıttır ama senin gözünün önünde adam çıkardı. Muhammed. Koy bunun üstüne, bunun içine koy. Koy oraya.
Koy kartonda bu hatıranı getir.
Heh. Yıldızı da çöpe atmayalım <laughs> güzel. Bak ne yazıyor? Doğum, iyi ki doğdun güzel.
Biraz korktu bırak.
Hele biraz çek beni bana kendine Allah için.
Tamam. Al kendin kes şimdi. Hadi kes, ben seni çekeyim. Hadi siz de gidin annenizin yanına. Hadi. Hadi.
Anne sen niye yıldıza kestiriyorsun? Sen kes.
Hadi.
Evin, o evin en küçüğü o da.
Tamam beraber kessin. Hadi.
E kes hadi.
Hadi kes.
Kes. Anne sen sol elinle niye kesiyorsun?
Elinizi koymayın içine ha.
Anne sol elinle niye kesiyorsun?
Ben ne yapayım yani? Kesmiş gibi yapayım.
Tamam öyle bir parça kes ye. Bir parça kes ye.
Bir saniye ben burada.
Dur dur dikkat et ha.
Saniye.
Dur Yıldız.
Tamam kavga yok, kavga yok, kavga yok.
Sessiz canım.
Sessiz. Sessiz, sessiz, sedasız. Kavga yok.
Kendime kendime.
Sensin.
Çok seviyorum pastayı.
Ama dur sana keseyim. Ver. Bak şimdi.
Elini öyle annenin şeyin üstüne götürmeyin. O resmi.
Yıldız. Sana diyor ha. Bana demiyor.
Hı?
O iş değil. Vallahi.
Ay, tabii bu yeniliyor.
Hadi bana bakarsınız.
Çok büyük.
Cheese.
<laughs>
Ben halim böyle.